Herkese merhaba. Yenilenen i30 ile birlikte İzmir'deyiz. Sabah kalktık sizler için test etmek için. Şöyle hemen otelin girişinde eski, bir önceki ve en yeni kasa var. Şöyle farkı da görebiliriz. 2007'nin i30'u, 2012'nin i30'u ve 2017'nin i30'u. Aslında değerlendirmek gerekirse 2012'deki tasarım biraz daha karakterliydi. Şimdiki tasarım daha Avrupa'yı, daha genel, daha golf gibi. Ben hep derim golf bana göre sıkıcıdır tasarımı. Çünkü herkese hitap eder. Şimdi eski i20'de belki herkese hitap etmiyordu ama tasarımı agresif ve benim hakikaten hoşuma gidiyordu. Bu tasarım da çok güzel. Değişik değişik herkesin seveceği, herkesin mutlu olduğu tasarımsal öğeler var. Yeni far var, yeni ızgara var. Kaporta parçaları yeni. Arabada geliştirme var. İşte 40 mm uzadı, 15 mm alçaldı. Bagajı 17 litre büyüdü. Bunlar tabii çok güzel şeyler. Onun haricinde tasarımda da bir genel bir yumuşama var. Bu yumuşama da tabii kitleye daha fazla hitap etmek için. Kötü değil kesinlikle, güzel bir tasarım var ama eskinin ben ön tasarımını sanki daha çok seviyordum. Bu tabii tasarım tamamen göreceli bir kavram. Eğer siz de beğendiyseniz ya da beğenmediyseniz zaten yorum olarak yapın. Şimdi sürüşe başlayalım. Vaktimiz de çok yok. Sabah şu an 8. Sürüşe başlayalım. Kısa kısa anlatmaya çalışayım size yeni i30'u. Arabanın içinde görüşürüz. Herkese merhaba. Yenilenen i30'un iç mekanındayız. Şu anda Alsancak'tayız galiba. İzmir Alsancak olması lazım.
İç mekana hemen giriyoruz. 3 hatta 4 donanım seviyesi var. Elit donanım, Plus donanım ve Smart donanım. İşte Plus donanımda bütün kör noktalar, işte adaptif cruise kontroller, kör nokta uyarı sistemleri hepsi var. Benim bu kullanmış olduğum daha mantıklı olan model orta donanım, Style donanım, pardon Elit donanım. Elit donanımda mesela sunroof standart geliyor. Ama tabii multimedya ekranınız olmuyor. Küçük bir multimedya ekranı var. Hani bu fiyat seviyesi olsa bile şu küçük olmuş. Olmamış yani. Çok ufak bu, hakikaten bu ne ya? Bu olmaz yani. Ama tabii bunun da çözümü var. Böyle bunu zaten al, alma diğerini al diye 8 inçlik büyük ekran var. Onun navigasyonu falan da gelişti. Dokunmatiği gelişti. Onu da kullandık. O güzel bir ekran. Ufak ekran da en azından biraz daha büyük olmalıydı. Bu da çok ufak olmuş.
Yerli yabancı en iyi şarkılar dinlemeye devam ediyorsunuz.
Ses fena değil. Yani sesi yüksek, sonuna kadar da açabiliyorsunuz. Ama öyle bangır bangır da bir ses değil tabii. İç mekanda beni en çok sevindiren detay direksiyon. Direksiyonun şekli şemali çok güzel olmuş. Çünkü eskiden direksiyon Hyundai'lerde en sevmediğim özelliklerden biriydi. Şimdikinde çok güzel, böyle arkada bir işte oyuğu var, ele güzel oturuyor. Zaten ayarlamaları falan da var. Direksiyon hoşuma gitti. Güzel iç mekanda güzel detaylardan biri. Malzeme kalitesine gelirsek, zaten Hyundai'de bir gitgide gelişim siz de biliyorsunuz oluyor. Şu üst taraflar gayet güzel, yumuşak. En üst taraf. Onun altında hemen normal bildiğiniz kaliteye düşüyor. Yani şimdi kıyaslarsak bir Golf kalitesinde değil tabi. Ama bu otomobili yaparken de direkt Golf'e oynadıkları da belli. Dizayn olarak özellikle demiştim ya, dizayn olarak biraz Mazda 3'ten var, biraz Golf'ten, biraz Volvo'dan, hepsinden bir harmanlama mevcut. Mesela vites topuzu Mazda 3'e çok benziyor. Otomatik vites topuzu Mazda 3'e çok benzettim. Konsol yerleşimi çok güzel. Bardaklığınızı koyacağınız yer var. Gözlük, kapaklı bir göz. Onun haricinde hemen vitesin önünde büyük kapaklı bir göz var. İçinde USB AUX'u var. Bunlar gayet kullanışlı. Kapı içleri çok kullanışlı. 2 tane, 3 tane sıkıştırırsan 4 tane su bile sığabilir. Bu da güzel bir özellik. Kullanım gözleri olarak iyi. Gözlüklüğü var. Hatta gözlüğümü de takayım. Güneş var.
Zaten bu donanımda panoramik sunroof standart, o da güzel, elektrikli. Torpidosu plastik, sert plastik. Hani madem Golf'e işte diğer rakiplere oynuyorsun, belki orayı bir güzel püskürtme kaplama yapabilirdin. Ya da bu en bazda şu ekranı işte 5 inç yapardın. En büyüğü de 8 inç olurdu mesela. Oturuş pozisyonu, yerleşimi, koltukları beğendim. Sürüş pozisyonu da şu an en alçaktayım. Boyum 1.76. Güzel. Sürüş pozisyonunda da rahat ediyorsunuz. Koltukların desteği güzel. Görüş açıları iyi. Bu da güzel bir özellik. Aynalar. Yani arabanın içi ferah zaten. Ama tabii bu orta paket olduğu için şimdi üstte falan buralar daha farklı geliyor. Gene karanlık. Çok karanlık. En azından eski i30'da 5 falan geliyordu. 5 konsol falan şey oluyordu, güzel oluyordu. Bunda bej olmadığı için ya biraz karanlık. Yani şey istiyorsunuz. Ne denir ona, bir renklilik istiyorsunuz. Ama bunu seven de var. Ben renklilik seviyorum. Bunu seven de var. Bu arada bu yeni anahtarı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ağır bir anahtar. Anahtarsız giriş ve çalıştırma var zaten. Otomobilin boyutları büyüdü. 40 mm uzadı. 15 mm genişledi. 15 mm de alçaldı. Biraz daha böyle bizim alıştığımız boyutlara, ya alıştığımız biraz daha böyle oturaklı büyük bir C kompakt olmuş gibi geldi bana. Bagajı da 17 litre büyüdü. Kaç litre oldu? 395 litre oldu. Artık bu sınıfta gitgide şeyler büyümeye, boyutlar büyümeye başladı artık. Kliması güzel çalışıyor. Klima butonları o klasik Hyundai mavisi, gece falan mavi oluyor bütün tuşlar. Kimisi seviyor, kimisi sevmiyor. Fena değil. Ama belki değişiklik yapılabilir ilerleyen dönemlerde. Arka havalandırması var, arka kol dayaması var. Bunlar güzel özellikler. Yani artık C segmentinde iddialı olmak istiyorum diyorsan bunları zaten yapman gerekiyor. Trim sesi olarak ben çok başarılı buldum. Tabii bu 0 kilometre bir araba, daha 300 kilometrede. Ama bozuk yollarda kullandık, biraz esnettik, gazladık falan. Trim sesi çok güzel. Ama konforuna gelmek istiyorum otomobilin. En önemli bence geliştirme burada yapılmış. Otomobil 28 kilo hafiflemiş.
O hafifliğin verdiği pozitif etkiler de var. Ama konfor çok hoşuma gitti. 17 inç jantları var. 225 45 17. 17 olmasına rağmen çukurlardan geçişi derin olsun, ince frekansı düşük çukurlar olsun. Darbe emişini çok beğendim. Rüzgar yalıtımını da beğendim. Yani 100 kilometre ile giderken gerçekten hiç öyle rüzgar sesi duymuyorsunuz. Hatta bir ara 200-210'lara çıktık. Onda bile hani bağırmadan normal ses tonuna konuşabiliyordun. Hakikaten burada bir geliştirme yapmış Hyundai mühendisleri. Tebrik etmek lazım. Hoşuma gitti. Yani araba dandun değil. Arka bağımsız zaten. Yani uzun yollarda falan konforla seyahat edebilirsiniz rahatlıkla. Bunu görmüş olduk. Rüzgar yalıtımı olsun, yol konforu olsun, ben yeni i30'u geliştirdiklerini gördüm. Konfora gelmişken auto hold fonksiyonu da var. Benim için bir konfordur. Çünkü otomatik viteslerde durduğun zaman kendi kendine ilerlemesini sevmiyorum. Hoşuma gidiyor kendi durması. Arka diz mesafesi bence biraz daha arttırılmalıydı. Hani dar değil, öyle çok dezavantajını görmüyorsunuz ama bir çıt daha iyi olsaydı iyi olurdu. En çok merak edilen konulardan biri de motor. Hyundai'nin bence en büyük eksikliklerinden biri motordu. İşte 1.4 MPI hala kullanılıyor ama tüpe uyumlu. Hani onu da seven var. Ama bir güzel turbo motora ihtiyaç vardı. Bu kullandığımda 1.4 140 beygir, 242 Nm torku var. Bu torkunu 1500-3000 arasında veriyor. Yeni nesil bir motor. Dün otobana çıktık. Otobanda biraz bastık. Zaten geç kalmıştık. Orada 200-210'lu kilometrelere rahatça çıkabildi otomobil. Performans olarak sizi tatmin edebilir. Oldukça esnek. Yani bastığınızda bir de tabii çok sessiz bir motor. Ya baya baya sessiz bir motor. Hiç anlamıyorsun. Çalıştığını bile bazen anlamıyorsun. Benzinli motorlar o yüzden ben daha çok seviyorum. Diğer motor seçenekleri 1.6 dizel geliyor. Biliyorsunuz zaten 136 beygirlik. 1.4 MPI'yi olacak. O da 100 beygir. Onun da alıcısı olacaktır. Tüp takılıyor çünkü. Performans olarak yeterli. Ha, 140 beygir gibi gidiyor mu? Şimdi mesela Leon'la kıyaslıyorum. Eski Leon 140'tı, sonra 150 oldu. Onunla kıyaslıyorum. O kadar atak değil. Biraz daha ağırlığını hissediyorsunuz.
Ama zaten bu bir hani hot hatch de diye ona böyle bir iddiası da yok. Onun için baş edebiliyor bu ağırlıkla. Bütün bu motorlarla birlikte 7 ileri DCT çift kavramalı şanzıman alabiliyorsunuz. 7 ileri DCT nasıl? Ara hızlanmalarda otoban sürüşte güzel. Vites seçimleri falan iyi. Ama ilk kalkışlarını ben beğenmiyorum. Yani o ilk kalkışta gaza basıyorsun, bir tepkisiz kalıyor. Yani bu Megane <laughs> takipçi var yanda. Bu Megane EDC'de de böyleydi. DSG'de de var. Ama aralarında en iyi, en tepkisel olanı DSG tabi. Bunda da o ilk kalkışta bir böyle şey yapıyor. Bastığında düşünüyor. Ondan sonra alıyor. O çok hoşuma gitmiyor. Ama onun haricinde vites seçimleri, ara hızlanmalardaki seçimi ya da gazladığındaki vites seçimi, vites atma hızı güzel. Gene bir vites atma hızı DSG kadar hızlı değil. Ama iyi bir tork konvertörlü hızında çalışıyor. Arabayı hareket ettirdikten sonra güzel hemen 2000-3000 devirlere geliyor. Vites oranları iyi ayarlanmış. 100 ile giderken 2000 devirde, hatta 1900'lerde. 120 ile hatta 60 ile gidiyoruz. Şu an tabii 4. viteste. Burada çift kavrama için böyle kullanma şeyleri var. Öne çıkan özellikleri. Yokuş yolda sabit tutulması. Eğer araç yokuş yukarı yolda gaz pedalına basılarak sabit tutulmaya veya düşük hızda hareket ettirilmeye çalışılırsa debriyaj, baskı balata ısınacak ve zarar görecektir. Evet arkadaşlar, bakın çok sorunlar oluyor bu çift kavramalarda. Bazen herkes işte sorunlu sorunlu diyor da kullanmayı bilmeyen de çok var. Onu da söylemem lazım. Şimdi böyle minicik frene basıyorsunuz bazen. Sürekli kavruyor. Ne oluyor? Kavrama bitiyor sonra haliyle. Onun için iyi frene basın. <laughs> Ya da şu auto hold'u falan kullanın. Böyle gazda tutmayın. Bak auto hold'u bıraktım mis. Start stop'u da var. Yakıt ekonomisini merak ediyorsunuz tabii. Yakıt ekonomisi olarak biz şu an dünden beri 200 kilometre kullandık. 200 kilometrede şu anki ortalamamız 9.8. Ama şunu söylemem lazım. İşte dur kalk da var. 200-210 yaptığımız otoban kullanımı da var. İşte İzmir'de dur kalk şehir trafiği de var. 9.8. Sakin şehir trafiğinde ne yakar derseniz İzmir'de 8, 8,5'lar yakar. Daha aşağı yani 7'leri görmek bence biraz zor. Gelelim yol tutuşuna. Burada modları var. Drive, Eco, Sport. Sport'ta direksiyon biraz daha keskinleşiyor. Ama tabii öyle çok dramatik bir değişiklik yok. Ama direksiyonda hafif bir keskinlik, ağırlık oluyor. Bu da hoş. Biraz sürüşü seven insanlar için hoş bir detay. Hafiflemenin etkisini görmüş yol tutuşta da. 17 jantlarla birlikte güzel bir yol tutuşu var. Çok keyifli mi? Değil. Hani öyle arkası oynasın ya da işte ayarlanabilirlik, yani gazladığın zaman arabanın ayarlanabilirliği, yani o popo hissi tabii artık bu otomobillerde pek rastlayamıyoruz. Ama onun haricinde güvenli bir otomobil. Zaten çok aşırıya kaçarsanız ESPS de devreye giriyor. Çok zorlarsanız biraz kafadan kayma yaşayabiliyorsunuz. <laughs> Ama dün tabii şöyle lastiği cilalamışlar. Siz siz olun. O her lastik cilasını kullanmayın. Cilalamışlar lastiği bir yerde böyle o lastiğin üstündeki parlatıcı gidene kadar <laughs> biraz kafadan kaydı. Ama bu tabii şey değil. O geçtikten sonra zaten direkt tutuşu hissediyorsunuz. Çok zorladığınızda zaten önden çeker her otomobil kayıyor. Bu da biraz kaymaya meyilli. Ağırlık dağılımı daha önde zaten. Ama yüksek hızda falan çok oturaklı. Rüzgar sesi de az geldiği için ve iyi de yol, yani iyi de yola oturduğu için böyle 200 kilometrelerle, 210 kilometre hızlarla güvenli seyahat edebilirsiniz. Darbe emişi falan güzel. Hani böyle yolda sekmelerde araba saçmalamıyor. Tutabiliyorsunuz yolda. Bazen olur ya böyle yumuşaktır araba, böyle falan olur. Bunda o yok. O hoşuma gitti. Daha sıkı bir araba olmuş. Sonuca gelecek olursak yenilenen i30 gerçekten bütün yönleriyle yenilenmiş. İşte yeni ızgaraları olsun, far grubu olsun, dizaynı, boyutları gerçekten tam anlamıyla yenilenmiş. Bir de bu 1.4 motoruyla artık biraz daha performans istenenlere de cevap verecek hale gelmiş. Şu an fiyat açıklanmadı. Tahminim, benim tahminim, fiyat açıklamadılar.
Bu kullandığım 85 civarında olur diye tahmin ediyorum bu orta paket. Ama tabii kurlar, murlar, yarın ne olacağı hiçbir şey belli değil. Onun için yanlış da yönlendirmiş gibi olmayayım. Onun haricinde fiyatını geçersek tercih edilebilecek bir otomobil. Sadece bu ekran yerine daha büyük bir ekran gelmesi lazımdı. Ama konforu olsun, rüzgar yalıtımı olsun, rahatlığı olsun, gerçekten diğer rakiplerinle iyi olduğu yerler var. Boyda ölçüşür. Malzeme kalitesi olarak hani premium ya da üst şeylere rekabet edemez ama biraz daha geliştirmiş malzeme kalitesini eski oranla. Güzel haber var. 2017'nin ikinci yarısında yani Haziran Temmuz'dan sonra N modelini tanıtacaklar. i30N. Merak ediyorum, 4 çeker mi olacak, 350 beygir falan, hani böyle şaka makinesi olabilir. Ya da önden çeker 240-50 beygir civarında bir şey olabilir. Şu an net bir bilgi yok. Ama önden çeker herhalde olur ilk başlarda. Sonra belki 4 çekerini yaparlar. Thierry Neuville biliyorsunuz rallilerde WRC'de yarışıyor. Testlerini yapıyor. Bu sene 5000 adetlik gibi bir satış rakamı öngörüyorlar. 5000 adet olursa güzel bir rakam sene sonuna kadar. Aslında gerçekleşmeyecek bir rakam da değil ama bu segmentte tabii rekabet çok büyük. Onun haricinde bahsedilecek güzel bir detay da Hyundai'nin bu 7 senelik garanti olayı. Opsiyon olarak 7 sene garanti seçebiliyorsunuz. Bu da marka güvenilirliği olarak güzel bir şey tabii. 5 yıl garanti ile geliyor zaten. İsterseniz 7 yıl opsiyonel de yapabiliyorsunuz. Çoğu insan bu garanti koşullarıyla birlikte tercih ettiğini ben biliyorum. Hani kafam rahat diyor, 7 sene garanti altında araba diyor. Evet, ilk sürüşümüzden bu kadar arkadaşlar. i30'u beğendim. Üst donanımlarda ekran falan daha da güzel oluyor. İç mekan daha şık oluyor. Bu orta paket aslında en çok satılacak paketlerden biri. Ya bu ekran daha büyük olsaydı keşke. Bu biraz eksi yönleri. Biraz renklilik eksi yönü. Ama direksiyon falan, mesela şu direksiyon hareketlendirmiş. Burada da öyle bir hareket isterdim. Bu pakette de. Dediğim gibi güzel bir otomobil olmuş. Dizayn olarak da daha genele hitap eden bir dizayn olmuş. Satışlara olumlu yansıyabilir bu. Göreceğiz bakalım. Şimdilik bu kadar. İzmir'den herkese selamlar. Bütün takipçilerimize. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Yüz bozabilir misin hocam?
Abi yüz bozuğum yok be. Geçen aldım, sahte çıktı zaten.
<laughs> Uzay gemisinde spor yapıyoruz arkadaşlar.
Yüz almıyorum artık. Ama
Yoksa kemik erimesi olur.
Adım atmaya devam edersen gider.
Dur hocam. Takımlar sıkıştı. <laughs> Bu küre filmi vardı ya.
İyi misiniz?
İyi. <laughs> Çok iyi ya. Buradan abi eve direkt. Allah. Nereye ışınlanmak?
Midem bulanmadı mı?
Yo, bir şey yok. Roller coaster gibi.
<laughs>
Abi bak biz Evo'yla takla atmıştık, aynı böyle oluyor. <laughs> Rally'de takla atınca da aynı böyle.